Güneş enerjisinin avantajları nedir? Güneş enerjisi sınırsız ve yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Güneş enerjisi çevreye duyarlılıkla tanımlanır. Fosil yakıtların aksine güneş enerjisi atmosfere zarar veren karbondioksit veya diğer zararlı gazları salmaz. Güneş enerjisi enerji maliyetlerinizi düşürür. Elektrik faturalarınızı azaltabilir, hatta bazı durumlarda tamamen ortadan kaldırabilir. Evinizde veya iş yerinizde güneş enerjisi kullanarak enerji bağımsızlığı elde edebilir ve enerji fiyatlarındaki dalgalanmalara karşı koruma sağlayabilirsiniz. Ayrıca güneş enerjisi sektörünün büyümesi, iş oluşturma ve ekonomiye katkıda bulunma potansiyeline sahiptir. Güneş enerjisinin sunduğu bu avantajları değerlendirerek çevreyi koruyabilir, enerji maliyetlerini düşürebilir ve yerel ekonomimize katkıda bulunabilirsiniz. Güneş enerjisi kullanımı daha yeşil ve daha sürdürülebilir bir dünya için adım atmanın etkili bir yoludur. Piagrid ile siz de çevremizi temiz tutun. Sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olun.